Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüm ilişki durumlarına yönelik bir açılım yapacağız. Yani bu videoyu yalnızlar, ex partneri olanlar ve ilişkisi olanlar dinleyebilirler. Ben destelerimi hazırlayacağım sizlerle birlikte. Ondan sonra siz hangi durumu yaşıyorsanız o destenizi dinleyeceksiniz. Hadi bakalım o zaman vakit kaybetmeden desteleri hazırlayalım. Şöyle öncelikle bir enerji durumundan başlayalım. İsterseniz arkadaşlar buraları geçebilirsiniz. Ben sizlerin yanında hazırlamak istiyorum. Şimdi öncelikle ex partneri olanlara yönelik bir seçim yapalım. İlişkisi olanlar ve yalnızlar. Evet. Ops. Kartlar fırladı elime. Enerjiler bugün çok yoğun herhalde, fırlıyorlar. Hadi bakalım. Şu ex partnerdi. İlişkisi olanlar. Ve yalnızlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bunların hepsi kolektif açılımlardır. Özel açılımlar için Sweet Witch Tarot Instagram adresinden ve aşağı bırakacağım WhatsApp numarası üzerinden bana ulaşabilirsiniz. %100 uyumlanamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kolektif olduğu için binlerce kişiye yönelik oluyor açılımlar. Evet. Bir de melek mesajı alalım.
Şimdi ex partneri olanlara pembe mumu koyuyorum. İlişkisi olanlara mor mumu koyuyorum. Yalnızlara da mavi mumu koyuyorum arkadaşlar. Evet, ilk başta pembe mumla, yani ex partneri olanlarla başlayacağız. Bakalım sizin durumlarınız ne? Bir adım var mı? Şöyle alayım da rahat görün. Öncelikle bir enerji durumundan başlayalım. Sizin enerji durumunuzdan. Şimdi arkadaşlar, ilk kartımız düşmanlıklar kartıyla geldi. Burada kendinizi savunmaya aldığınız bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Kendinizi kapattığınız bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Dışarıya karşı, dış etkenlere karşı veya ex partnerinize karşı bir savunma içerisinde olabilirsiniz. Ve burada iyileşme kartı da şifalandığınız bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Evet, kendinize bir kalkan oluşturmuşsunuz fakat siz şifalanıyorsunuz şu anda. Ve bunun sonunda evet bir zafer var. Zaten bir zafer kazanmak istiyorsunuz. Bir buçuk aylık bir süreçtir iyileşme döneminde olabilirsiniz ama sona doğru yaklaşmışsınız. Yani 28 gün veya 28'li bir gün içerisinde bir zafer ulaşacaksınız. Bir zafere ulaşacaksınız. Şimdi burada ex partnerinize karşı yoğun bir bağlılık duygusu çalıştırıyorsunuz. Bağlılık duygusunu çok fazla hissediyor olabilirsiniz. Hali hazırda hala bu bağlılık duygusunu çalıştırıyorsunuz. Ve ex partnerden bir eylem isteğiniz var. Artık bir eyleme geçse. Çünkü ben yapabileceğim zaten her şeyi yaptım. Ben haklıyım. Bu kadar zaman bekledim, ettim, yapabileceğim her şeyi yaptım. Artık bir eyleme geçmesi lazım dediğiniz bir nokta. Pekala, enerjilerimiz bu şekilde. Şimdi hemen şöyle klasik tarotlardan devam edelim. Burada birazcık <laughs> kurnazlık çalıştırıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ex partneri kamçılamak adına.
Veya zamanında bir kurnazlık çalıştırmış olabilirsiniz. İşte fake hesaplardan takip etmek, fake'ten yazmak, kıskandırmak için küçük oyunlar oynamak gibi. Ama şu anda bir sessiz döneme çekilmişsiniz. Hani demiştim ya, kendi kabuğunuza çekildiğiniz bir noktadasınız diye. Evet, burada bir sessiz dönem çalıştırıyorsunuz. Ex partnerinizle alakalı çok güzel hayalleriniz var. Hayal kuruyorsunuz. Ama kafanız da çok karışık. Yani burada birazcık güven eksikliği var zaten ex partnere karşı. Aslında diyorsunuz ki biz çok uyumlu bir çifttik. Hani niye böyle olduk noktasında da kafanızda çok fazla soru işareti olabilir bu dönemde. Çünkü aranızda gerçekten bir uyum varmış. Yeni bir başlangıç yapmam lazım dediğiniz bir nokta. Yeni bir başlangıç. Ama bunun için karşı tarafın adım atması gerekiyor. Ve adım var mı? Evet, son kartta duyguların yoğunlaşacağını ve bir adımın olacağını. Biraz sonra geleceğim oraya. Diyorsunuz ki ben artık hayatı paylaşmak istiyorum. Duygularımı paylaşmak istiyorum. Aziz Allah. Duygularımı paylaşmak istiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Evet, yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Yeni bir sayfa açmak istiyorum ex partnerimle. Fakat karşı tarafın kararsız olması sizi çok etkiliyor. Siz karşı taraftan kararlı bir şekilde gelmesini bekliyorsunuz. Ve burada yolculuk kartı bize ruhsal yolculuktan bahseder. Yani ruh eşi, ikiz ruh veya ikiz alev yolculuğu olabilir bu. İkinizin arasındaki yolculuk. Fakat karşı taraf bir türlü karar veremediği için siz diyorsunuz ki yani bana keskin, net bir şekilde gelmeli ki biz yolumuza bakalım, tamamlanalım. Bunu istiyorsunuz. Fakat karşı taraf bu zamana kadar hep böyle yarım yamalak gelmiş olabilir. Bir gelmiştir, bir gitmiştir. Gelmiştir fakat işte yapamıyorum demiştir veya duygularım yok demiştir. Sizi kandırmıştır. Hani böyle durumlarda söz konusu olmuş gibi gözüküyor burada. Ve şimdi karşı tarafa baktığım zaman burada duyguları çok yoğun arkadaşlar. Kupa kralı bizde balık, yengeç, akrep burcu bir erkeği anlatabildiği gibi eğer siz erkekseniz kadın da anlatır. Duyguların gerçekten yoğunlaştığı bir süreçten geçiyor. Ve aslında sizinle paylaşmak istiyor bu duygularını ve burada bizim balık, yengeç, akrep dönemlerinde bir adım olabileceğini gösteriyor kartlar. Bu aralar duygusal dengesizlik içerisinde bu arada, onu da belirtmek istiyorum. Evet, duyguları çok yoğun ama büyük bir duygusal dengesizlik yaşıyor. Dengeyi bulmaya çalışıyor. Bakalım melek kartı ne diyecek?
Mola dedi. Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekte çok meşgulsün. Ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı. Evet, birazcık zaten enerji durumunda görmüştük. Kendinize vakit ayırmanız, kendinizi şifalandırmanız için birazcık geri çekilip sessizlik dönemini devam ettirmeniz gerekiyor. Melek kartı da bunu destekledi. Pekala, inşallah en yakın zamanda ex partneriniz geri döner diyelim. Öyle de oldu diyelim. Ben hemen kartlarımı hızlıca toplayıp ilişkisi olanlara yönelik bakalım. Yani mor mumu seçenler. Şöyle. Evet, ilişkisi olanlar. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Hadi bakalım bir enerji durumunuzdan başlayalım. Stratejiler var burada birazcık. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu aralar biraz maddiyatla alakalı fırsatlar yakalamaya çalışıyor olabilirsiniz. Değer kapısı bize bundan bahseder. Veya bu fırsatlar sizin önünüze sunulacak ve siz bunları değerlendirmeniz gerekiyor. İlk başta çıkan kartımız bu. Yani enerjiniz şu anda evet ilişki içinde yoğunlaşmış durumda ama özellikle kazançlar, fırsatları değerlendirmeye yönelik bir enerji içerisindesiniz. Umutlu günler çok yakın diyor ve zaten şu anda o içinizdeki umudunuz yüksek, gelecekten beklentiniz yüksek, güzel. Yani güneş bize zaten aydınlık günleri vaat eder ve enerji durumunuz gayet güzel çıktı. Fakat burada bir strateji çalışıyor arkadaşlar. Bunu siz yaptığınız bir nokta. Yani şimdi partnerinize yönelik taktik uyguluyor olabilirsiniz. Mesela işte partnerinizi hafif kıskandırmak olabilir veya önümüzde 14 Şubat var biliyorsunuz ki. Bu arada bütün sevgililerin Sevgililer Günü kutlu olsun. Ve inşallah ex partnerler ve yalnızlar da en kısa zamanda gerçek sevgiye hep birlikte tadarlar diyelim. Strateji şöyle, işte 14 Şubat'a yönelik bir strateji düşünüyor olabilirsiniz veya dediğim gibi bir kıskandırma üzerine bir stratejik durum düşünüyor olabilirsiniz. Veya ilişkiyi atıyorum bu zamana kadar çok duygusaldınız fakat artık ketum enerjilere geçip birazcık daha taktiksel olarak, ama burada taktikseli yanlış anlamanızı da istemiyorum. Hani ilişkiyi daha dengede tutmak adına bir strateji uyguluyor olabilirsiniz. Burada kalp çakranız yani 4. çakranız aktif bir şekilde çalışıyor. Kalp çakrası nedir? Sevgi, aşk, tutku. Karşı tarafa yönelik yani sevgilinize yönelik çok yoğun duygular besliyorsunuz. Gerçekten kalpten sevdiğiniz bir nokta. Ve burada düşünen adam kartı çıktı. Şimdi Eğer erkek olan sizseniz yoğun olarak karşı tarafı düşünüyorsunuz. Eğer siz kadınsanız yoğun olarak karşı tarafın sizi düşündüğünü çok net bir şekilde farkındasınız demektir bu kartta. Pekala, enerji durumları bu şekilde çıktı. Devam edelim. Biraz korkular çalışıyor açıkçası. Yani Şimdi burada arkadaşlar tabii ki lütfen kolektif olduğu için hepiniz senaryonuza karşı işte evet gerçekten pişmanlıklar var veya pişman olduğu noktalar var partnerini düşünmeyin. Kolektif çünkü bu. Burada bu ilişki zamanında bir tıkanıklığa uğramış. Bir tıkanıklık döneminden geçmiş. Ve karşı tarafta hala bir suçluluk duygusu çalışıyor. Geleceğim oraya. Şimdi burada eğer siz kadınsanız karşı taraf şunun çok farkında. Gerçekten benim şansım, benim hayattaki en büyük şansım bu kadın. Bunun çok farkında ve siz kendine güvenen, ne yapacağını sağlam adımlar atan, somut bir şekilde devam eden bir insansınız. Çok şanslı, çok bereketli bir insansınız. Burada para kraliçesi Boğa, Başak, Oğlak burcundan bahseder ama illaki bu burç olmanıza gerek yok tabii ki de. Eğer siz erkekseniz de birazcık güç, statü, para sizin için önemli bir noktada. Özellikle ilişkide güç, birazcık ego çatışması yaşıyor olabilirsiniz. Veya mesela maddi durumunuz kötü olduğu zaman kendinize güveninizi kaybettiğiniz noktalar olabilir. Fakat burada aranızda kadın olun erkek olun hiç fark etmiyor. Yoğun bir güven duygusu çalışıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Birbirinize güveniniz var. Birbirinize güveniniz tam. Ve bu ilişki dediğim gibi bir şifalanma döneminden geçiyor şu anda. Yıldız kartı bize bundan bahseder. Zamanında bir takım kopuşlar yaşanmış olabilir. Orayı da anlatacağım biraz sonra. Ve bundan dolayı bir suçluluk duygusu var. Ya sizde ya karşı tarafta. Yani hangi taraf gerçekten hatalıysa bu tarafta yoğun bir suçluluk duygusu çalışıyor arkadaşlar. Fakat an be an ilişkiniz şifalanıyor. Yani bu şifa çalışması devam ediyor ilişkinizde. Burada hatalarınızı konuşmuş olabilirsiniz karşılıklı. İlişkiyi şifalandırmak için meditasyonlar, dualar vesaire bunlardan yararlanmış olabilirsiniz. Ama burada güven tazelenmiş mi? Kesinlikle tazelenmiş. Fakat zamanında Mutlu olmaktan korkan bir taraf varmış ilişkide. Çok enteresan değil mi? Mutluluktan insan neden korkar? Mutlu olmaktan korkan bir insan varmış. Şimdi bunu şöyle söyleyeceğim size. Bu psikolojide bir korku olarak geçiyor. Şu an adını hatırlamıyorum ama mutlu olmaktan korkma duygusu diye geçiyor. Gerçekten böyle bir sendrom var. Bu da ne demek? Kişi mutlu olduğu zaman hep başına kötü bir şeyler geleceğine inanır. Ve gerçekten ya siz ya karşı taraf bunu yoğun bir şekilde yaşadığınız bir dönemden geçmişsiniz. Evet, mutluymuşsunuz ama mutluluktan korkmuşsunuz. Kötü bir şey olacak, biz ayrılacağız, ben acı çekeceğim, şu an çok mutluyum ama ben gerçekten yoğun bir şekilde acı çekeceğim. Eğer karşı taraf bunu düşünmüş olabilir. Mutluluktan korkmak. Ve burada sırf bu yüzden ben nasıl olsa acı çekeceğim, daha fazla mutlu olmayayım deyip de geriye çekilen, giden bir partner olmuş olabilir. Veya siz de bunu yapmış olabilirsiniz. Şimdi değnek sekizlisi, pardon kupa sekizlisi bize duyguları varken arkasını dönüp giden bir insanı gösterir. Fakat ortada hiçbir şey yokmuş bu gitmek için. Hiçbir şey yokmuş. Olay tamamen mutlu olmaktan korkmayla alakalı. Daha çok bağlanırsam, daha çok mutlu olursam sonunda daha fazla acı çekerim noktasında düşünen bir taraf varmış ilişkide. Fakat daha sonrasında bunun suçluluğunu çok yaşamış. Gerçekten yoğun bir şekilde pişman olmuş. Uykusuz geceler geçirmiş. Bu hangi tarafsa. Ve aksiyona geçmiş. Ve ilerleyen dönemlerde ilişkiniz daha eylemsel boyuta gelecek. Yani şöyle söyleyeyim. Daha hareketli bir döneme geçecek. İyi anlamda söylüyorum. Zaten burada bir güven duygusu tazelenmiş. Ve artık ya siz ya partneriniz mutlu olmaktan korkmadığınız bir noktaya evrilmişsiniz arkadaşlar. Ve zaten gitmenin pişmanlığını bir taraf yaşamış. Hangi taraf gittiyse. Pekala, bakalım melek kartı ne diyor? Arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerden yardım iste. Bu gerçekten hangi taraf mutlu olmaktan korkuyorsa ona yönelik geldi aslında melek mesajı. Yani birazcık diyor kendini dinle, birazcık meditasyon yap. Bu korkunun üzerine git. Bu sadece ilişkide olan bir korku değil. Gerçek hayatta da mesela başarılı olmaktan korkarız, mutlu olmaktan korkarız herhangi bir noktada. Bunun üzerine diyor meditasyon yaparak diyor şifalandırmaya çalış kendini diyor. Pekala, çok güzel geldi. Umarım ilişkiniz daha da güzel boyutta devam eder diyelim. Ve hemen hızlıca kartlarımı kaldırıp yalnızlara geçelim. Bakalım yalnızlar gerçek aşkı ne zaman bulacaklar? Ne zaman onlar da ilişkilerinde mutlu olacaklar?
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Mavi mumu seçenler, yani yalnızlar. Şimdi bakalım hemen. Şöyle bir enerji durumundan başlayalım. Sevgi meleği, dengelenmek, uzaklaşmak. Şimdi burada yalnızlar, evet, sevgi istiyorlar mı? Kesinlikle istiyorlar. Gerçekten güzel bir ilişkim olsa, gerçekten sevip sevilebileceğim bir ilişki içerisinde olsa. Fakat burada yaptığınız bir nokta var arkadaşlar. Mesela bir insan sizin karşınıza çıkıyor. Her şey çok güzel, konuşuyorsunuz. Tanışma aşamasındasınız. Fakat kendinizi bir geri çekiyorsunuz. Burada anladığım kadarıyla, biraz sonra klasik tarota zaten geçeceğiz. Fakat burada anladığım kadarıyla zamanında bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ve bu yüzden kimseye güveniniz yok açıkçası. Bu da aynı şekilde çıkar noktasında kendinizi geri çektiğiniz bir nokta olabilir. Uzaklaşma kartı bundan bahseder. Uzaklaşmış olsanız bile aslında hala o insanı takip ediyorsunuz ama. Bir merak ediyorsunuz, ne yapıyor, ne ediyor. Yani burada yalnız olanların çoğunda şöyle bir durum çıkıyor. Tabii ki kolektif. Hayatınıza biri geliyor. Şans veriyorsunuz, sonra kaçan taraf siz oluyorsunuz. Eski yaşadıklarınızdan ötürü. Şimdi burada iki tane denge kartı geldi. Bir tanesi içsel olarak yin yang, yani iyinin ve kötünün dengelenmesi. Bir tanesi de sizin dengelenmeniz arkadaşlar. Burada şu anda dengenizi kaybetmiş olabilirsiniz. Daha önce yaşadığınız tecrübelerden dolayı insanlara güveninizi kaybettiniz. Hatta kendinize bile çoğu noktada güveninizi kaybettiğiniz bir nokta olabilir. Ve bu yüzden diyor ki dengelenmen gerekiyor diyor. Denge çalışmaları yap diyor. Bilinçaltı çalışmaları yap diyor. Yani bir şekilde geçmişinizi şifalandırmanız, affedemediğiniz kişiler varsa hayatınızda affedip enerjiyi bırakmanız gerekiyor. Dengelenmeniz lazım. Daha sonra eğer bu dengelenme aşaması olduktan sonra çiçeklenen bolluk. Bu hem maddi hem manevi bolluk içerisine geçeceğinizi anlatır bize. Peki enerji durumunuz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bekleme noktasında almış bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Ben zamanında yapacağım her şeyi yaptım, artık hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir ilişki için mücadele etmeyeceğim noktasındasınız. Fakat bir taraftan da tamamlanma yaşamak istiyorsunuz ama bekliyorsunuz. Belki burada doğru kişiyi bekleme noktası da olabilir. Veya karşınıza çıkan insanların doğru kişi olmadığını düşünüp uzaklaşma eğilimine geçtiğiniz bir nokta olabilir. Ama bir bekleme noktası var burada. Tamamlanmak istiyorsunuz fakat sürekli kendinizi kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz. Duygularınız, düşünceleriniz ve eylemleriniz sürekli kontrol altında. Evet, güzel bir ilişki için bir dileğiniz var. Dilek kartıdır kupa dokuzlusu. Fakat ketum enerjilerdesiniz ve kendinizi sürekli kontrol ettiğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Şimdi burada çevrenizde ikizler, terazi veya kova burcu, erkek veya kadın, yani siz dinleyen hangi cinsiyete göre ise karşı tarafı ona göre konumlandırabilirsiniz. Bir insan var. Hava grubu yoğun olarak çıkıyor ama illa hava grubu olmak durumunda değil. Bu insan sizinle ani gelişmeler, ani mesajlaşmalar olmuş olabilir, aranızda ani gelişmeler yaşanmış olabilir. Sizi çok düşünüyor ve size anlayışla yaklaşmaya çalışıyor. Belki zamanındaki ilişki durumlarınızdan bahsettiniz. Güveninizin olmadığından bahsettiniz. Anlayışlı bir şekilde yaklaşmaya çalışan bir insan var. Fakat burada siz bir ikileme düşmüşsünüz. Anlatacağım onu da. İki durum, iki koşul, iki kişi arasında kalma durumu. Bir taraftan size anlayışla yaklaşan bir insan var. Bir taraftan da bu hangi taraf bilmiyorum ama dostluğu çok iyi gelen, tamam ilişki apayrı bir şey ama ilişkiden önce dostluğu çok iyi gelen bir insan var ve siz iki kişi arasında kalmışsınız. Bu insan da balık, yengeç, akrep burcu olabilir. Yani su grubu taşıyan bir insan. Bu kişi de sizin duygularınıza hitap eden. Çünkü zamanında bir takım şeyleri tecrübe etmiş bir insan. Evet, belki duygularını paylaşma konusunda acemi enerjilerde olabilir prens kartı çıktığı için. Fakat zamanında bir takım şeyleri tecrübe etmiş bir insan. Şimdi burada toparlamak gerekirse bir taraftan size anlayışla yaklaşan bir hava grubumuz var. Size anlamaya çalışıyor. Bu dostluk kartı hangisinde bilmiyorum. Yani ikilemin üstünde çıktığı için bu ikizler, terazi, kovada da olabilir veya balık, yengeç, akrepte de olabilir. Siz lütfen senaryonuza yönelik alın bunu.
Ama ikizler, terazi, kova anlayışla yaklaşmaya çalışıyor. Diğer tarafta zamanında bir takım şeyler yaşamış. Belki sizinle aynı şeyleri yaşamış, tecrübe etmiş bir insan var ve siz bu iki kişi arasında kalmışsınız. Kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz duygularınızı, o yüzden de geri çekilmişsiniz. Belki de enerji durumunda uzaklaşmayı görmüştük ya, bu uzaklaşma bununla alakalı bile olabilir. Ne yapacağını bilememe, karar verememe, bir türlü o dengeyi bulamıyorsunuz. Bu şekilde çıktı. Peki melekler ne diyor bakalım? Hayvanlarla özel bir bağım var. Dünyadaki ve cennetteki evcil hayvanların melekler tarafından korunuyor dedi. Evet, burada hani dengelenme noktasında bir hayvanı sevmek olabilir, bir hayvanı beslemek olabilir. Bu size yardımcı olacak diyor. Özel bir bağınız olduğunu söylüyor. Size iyi gelecek, şifalandıracak olabilir. Melekler de bu şekilde söyledi. Yani burada kısacası karar vermeniz gerekiyor. Ketum enerjilerden birazcık kurtulmanız gerekiyor ki güzel bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük açılımım bu kadar. Umarım çok keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz bunlar kolektif açılımlar. Hepsiyle birebir uyumlanmanız imkansız arkadaşlar. Kendi senaryonuza yönelik açılım istiyorsanız eğer Sweet Witch Instagram tarot adresinden veya aşağı bırakacağım WhatsApp numarası üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Randevu alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.